Kampüs Öykülerinin ilk bölümüyle karşınızdayız. Ben Simge Uyanık. Bugün sizler için İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde bulunan Göz Dergisi'nden bahsedeceğiz. Derginin yapım aşamaları, içinde bulunan öğrencilerin birbirinden eğlenceli anılarını sizler için derledik. Hadi hep beraber o görüntüleri izleyelim.
Adım Semra Dursun. 2012 senesinden beri İstanbul Aydın Üniversitesi Haber Ajansı'nda Kayan Hoca ile birlikte haber ajansını götürüyoruz. İstanbul Aydın Üniversitesi Haber Ajansı 2011 senesinde kuruldu. Kuruluş amacı gazetecilik eğitimi alan öğrencilerin teorik bilgilerinin yanında pratik bilgilerini de geliştirmek ve öğrencileri sektöre hazırlamak. Şu anda İstanbul Gazetesi ile çalışıyoruz. İstanbul Gazetesi bir yerel gazete, İstanbul merkezli çıkan bir gazete. Onun arka sayfasına haftada 2 kez bizim öğrencilerimizin yaptığı haberler yayınlanıyor. Gazetecinin hem şehri, yaşadığı şehri, yaşadığı ülkeyi, yaşadığı toplumu tanıması gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle öğrencilerle sık sık şehrin kılcal damarlarında, aslında ulusal medyanın çok fazla göz önünde bulundurmadığı konuları daha insan ve hayat merkezli konuları yapmayı, öğrencileri o konulara yönlendirmeyi amaçlıyoruz. Bu amaçla şu ana kadar 2 tane röportaj kitabı çıkarttık. Bu röportaj kitaplarında bu türde yazılar ürettik. Göz Dergisi bence bugün Türk basınında önemli bir yere sahip. Çünkü görüyorsunuz ki yazılı mecra şu anlarda can çekişmekte. Göz Dergisi'nin ben o yüzden müthiş bir mücadele ve direnişle çıktığına inanıyorum.
Ben Nesrullah Hasdemir, gazetecilik 4. sınıf öğrencisiyim. Ajansa 2. sınıftayken katıldım. Buradaki görevim genellikle röportajlar yazıyorum ve İstanbul Gazetesi için bazen haberler yapıyorum. Fırsat buldukça da gelen haberleri redakte ediyorum. Göz Dergisi'ne Kayhan Hoca'nın davetiyle katıldım ajansa. Ondan sonra ilk röportajımı yazdım 2. sınıfta. Yedikule Hayvan Barınağı'nı yazmıştım ve böylelikle Göz Dergisi'ne katılmış oldum. İstanbul Gazetesi için Paşabahçe Vapuru haberini gerçekleştirmiştim. O dönem Beykoz Belediyesi vapuru batırmayı düşünüyordu. Bizim yaptığımız haber ses getirince ulusal bir radyoya çıktık ve vapurun batırılma planı ertelendi. Daha sonra vapur derslik olarak restore edilecekti. Sanırım o şu an devam ediyor onun aşaması. İlginç bir anıydı ilk haberimin böyle sükse yapması.
İsmim Ayşe Sema Sayar. İstanbul Aydın Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümünde okuyorum. Ben aslında bir Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisiyim. Tek farklı fakülteden gelen öğrenci de benim. Hikayesi olan bir haberim var. Bu da benim ilk haberim. Hoca bir gün bana pat diye bir haber verdi ve bana dedi ki git dedi Fatih Yusuf Paşa'daki mülteci esnafların hayatlarını, hani nasıl gelmişler, burada hangi işte çalışıyorlar, kendi ülkelerinde ne yapıyorlarmış, bunları öğren ve gel. Gittim ilk gün. Önce bir baktım nerede hangi dükkan var, kimlerle konuşabilirim. Onun bir araştırmasına girdim. Sonraki gün, hemen ertesi gün tekrar gittim. Zaten bir habere bir kere gidip de yapmak mümkün değil. Tekrar gittim. Orada işte esnaflarla tek tek konuştum. İşte öğrendim, dertlerini öğrendim. Burada yaşadıkları sıkıntıları öğrendim. İşte nasıl geldiklerini öğrendim. Ve sonra bunu yazdım. Bu haber patladı. Yani ben bu haberi hocaya götürdüğümde hoca sen ne kadar güzel yazı yazıyormuşsun. Hani bundan sonra buradasın dedi ve zaten benim hikayem aslında orada başladı. Yeni çıkardığımız ikinci kitabımızın ismi de Yeni Hayat. Onun editörlüğünü de ben yaptım. O yüzden onun ismini de Yeni Hayat koyduk.
Kayan Hoca da burayı daha dikkat çekici hale getirmek için uğraşıyordu. Hep buranın güzel olması için uğraşıyordu. Ve en sonunda işte bizim Çağatay diye bir arkadaşımız var. Balıklarla uğraşıyor. Çok seviyor balıklarla. İşte akvaryum var, geliyor anlatıyor falan. Kayan Hoca'ya da anlattı. Kayan Hoca dedi biz de alalım akvaryum. Akvaryumda da hepimiz bir balık sahiplendik. İşte benimki de Rıfkı'ydı, rahmetli. Rıfkı çok yaşamadı tabii. Bu balıklar daha fazla yaşadı. İşte yaklaşık 2-3 ay falan yaşadı. Duygulandım. <laughs> Rıfkı'yı da okulun bahçesinde ağaçla girişte bir değil, iki değil, üç değil, dördüncü ağacın dibine gömdüm. Hepimiz işte böyle bir bağ kuruyoruz buradaki şeylerle. Mezun olurken ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Balığın <laughs> bir ismi var mı? Yani çok değişiyor aslında. Bir alacakaranlık dedik, bir alacalı dedik. Öyle değişik değişik isimleri oldu genelde. Yani balığım biraz garip bir balık. <laughs> Sürekli başkalarının balıklarına çatıyor. Özellikle Çağla'nın balığıyla bayağı hani aynı türden, aynı renkten oldukları için sanırım, bilmiyorum. Sürekli bir onu kovalamaca içerisinde. Hani öyle seviyoruz kendisini. Şu anda yine kovalıyor hatta. <laughs>
Göz Dergisi hayat.
Göz Dergisi tecrübedir.
Göz Dergisi benim için ailedir. Göz Dergisi gazeteciliktir.
Göz görmektir.
Göz Dergisi güçlü.
Göz Dergisi bir okuldur.